Evet, bugün 25 Ağustos Çarşamba günü TRT saatiyle saat 11. İdaremizin 2021'e 451.322 ihale kayıt numaralı Edirne ili Keşan ilçesi 814 ada 2 parselde bulunan eski Sağlık Lisesi Tarihi Kızılay Hastanesi restorasyonu uygulama işi ihalesini gerçekleştiriyoruz. Hoş geldiniz. Toplamda Kültür Varlıkları İhale Yönetmeliği esaslarına göre bir ihale yapacağız. 13 adet istekliye davet ettik. 7 firma dosya aldı ve 11 itibariyle de 3 firma dosya teslim etmiş bulunmaktadır. Zarfları alınış sırasına göre açacağız. Teklif mektubunu, geçici teminat mektubunu, usulüne uygunluğunu kontrol edeceğiz. Evrakların fiziki varlığına bakacağız. Teklif fiyatlarını açıklayıp yaklaşık maliyeti beyan edip oturumu sonuçlandıracağız. Sorunuz var mıdır? Hayırlısı olsun deyip oturumu açıyorum. Evet. İlk firma
Seçil yayındayız.
Akka Restorasyon Danışmanlık İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Akka. Zarfın yapıştırıldığı yerlerde kaşe ve imza mevcuttur. Üzerinde asgari ihale bilgileri mevcuttur. Komisyon üyesi arkadaşlarım. Uygundur. Açıyorum. Yani sen toparlarsın abi. İmza sürgüleri burada. Ticaret Sicil Gazetesi. Ve ekleri Ticaret Sicil Gazetesi devam ediyor. Burada Ticaret Sicil Gazetesi devam ediyor. Faaliyet belgesi. Burada. Oda kayıt sicil sureti. Burada. İş deneyim belgesi. Burada. Bir Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu kararı koymuş. İş deneyimle alakalı olabilir. İkinci kapalı oturumda değerlendireceğiz. Burada geçici teminat mektubu ve ilgili teminat mektubunun teyit yazısı. Burada birim fiyat teklif mektubu ve ilgili birim fiyat teklif cetveli. Burada alt yüklenici beyanında bulunmuş, çalıştırmayacağını beyan etmiş. Teknik personel taahhütnamesinde bulunmuş. İhale dokümanı satın aldığına ilişkin formu koymuş. Fiziki eksikliğimiz yoktur. Devam ediyorum. İkinci firma KS. Kodluyorum, Kastamonu Sivas. KS Mimarlık, Mühendislik, Restorasyon, İnşaat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. KS Mimarlık. Zarfın üzerinde asgari ihale bilgileri mevcuttur. Yapıştırıldığı yerlerde de kaşe ve imza vardır. Uygundur komisyon üyesi arkadaşlarım. Açıyorum.
Şartname gelirini yatırdığına ilişkin tahsilat makbuzunu koymuş. İhale dokümanı satın aldığına ilişkin formunu koymuş. Başvuru mektubu adı altında bir belge koymuş. Faaliyet belgesini koymuş. <clears throat> Özür dilerim. Ticaret Sicil Gazetesi burada. İmza sürküleri burada. Vekaletname var. Zannediyorum vekilin imza beyannamesi. Ortaklık ya da hissenin bulunmadığına ilişkin bir beyanname koymuş. 4 niyet Kültür Varlıkları İhale Yönetmeliği'nin 8. maddesinin ilgili fıkralarında olmadığına dair bir taahhütname koymuş. Birim fiyat teklif mektubu ve ekinde birim fiyat teklif cetveli. Burada geçici teminat mektubu, teminat mektubunun teyit yazısı yine devam ediyor. Burada iş deneyim belgesi. Burada yine Koruma Bölge Kurulu'ndan alınmış olan bir karar. İş deneyimle de alakalı olma ihtimali var. Aynen. İkinci oturumda değerlendireceğiz. Burada devam ediyor. Alt yükleniciye yaptırmayı düşündüğü herhangi bir işin olmadığını beyan etmiş. Teknik personelin dokümanda yazılı şekilde vereceğine ilişkin ihale uhdesinde kalırsa kabul, beyan ve taahhüt etmiş. Bu kadar. Fiziki eksikliğimiz yoktur. Son olarak Bayramoğulları Restorasyon Ticaret Limite Şirketi. Tekrar ediyorum. Bayramoğulları Restorasyon Ticaret Limite Şirketi. Zarfın üzerinde asgari ihale bilgileri mevcuttur. Yapıştırıldığı yerlerde kaşe, imza, hatta bant vardır. Uygundur. Komisyon üyesi arkadaşlarım. Açıyorum. Şartname gelirini yatırdığına ilişkin tahsilat makbuzunu koymuş. İhale dokümanı satın aldığına ilişkin formunu koymuş. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler altında bir belge koymuş. İmza sürgülerini koymuş. Ekinde bir ticaret sicil gazetesi var. Ticaret Odası faaliyet belgesini koymuş. Ticaret Sicil Gazetesi devam ediyor. İş deneyim belgesi koymuş. İş deneyim belgesine ilişkin olduğunu düşündüğüm yine ekte bir koruma bölge kurul kararı mevcut. İlgili karar bir tane daha var. Birim fiyat teklif mektubu ve ekinde birim fiyat teklif cetveli. Burada Teklif cetveli devam ediyor. Geçici teminat mektubu ve ekinde teyit yazısı burada. Fizik eksikliğimiz yoktur. Şimdi teklif fiyatlarımızla beraber teminat mektubumuzu kontrol edip yaklaşık maliyeti açıklayıp oturumu sonuçlandıracağım.
Tamam.
Sırasıyla şey yapayım da.
Sırasıyla evet.
Tamam, oradan verirsiniz. Kısa söylüyorum. İlk firma Akka Restorasyonu. Bu iş için vermiş olduğu fiyat teklifi 2.552.000 Türk Lirası'dır. Tekrar ediyorum. 2.552.000 Türk Lirası'dır.
Mektubu 23.11.2020 tarihinde geçerli.
Tamam, bir saniye. Mektubu teklif Ha. Restorasyon kültür varlıkları ihale yönetmeliği 77.000. Geçerli tarihimiz nedir?
22.12.2021.
31.1.2022. Meblağ 76.000 77.000.
Yeter, 76.076.
Teminat mektubu süre ve meblağ olarak yeterli ve geçerlidir. Şöyle vereyim. İkinci firmamız, yine kısa söylüyorum. KS Mimarlığı. Bu iş için teklif etmiş olduğu fiyat 2.556.165 Türk Lirası 82 kuruştur. Tekrar ediyorum. 2.556.165 Türk Lirası 82 kuruştur. Bunun Caner bir şeyine bakalım ya.
Tamam. 76.686.
2.500'e göre hesapladın mı sen? %3'ünü.
Evet abi.
Ha, pardon. 115.000 lira. Tamam, yeterli.
Geçerli tamam.
31-12-2021.
Evet, o da yeterli.
Tamam. Teminat da süre ve meblağ olarak yeterli ve geçerlidir.
12 2021.
12 2021. Üçüncü ve son firmamız Bayramoğulları firmasının bu iş için teklif etmiş olduğu fiyat 2.531.494 Türk Lirası 22 kuruştur. Tekrar ediyorum. 2.531.494 Türk Lirası 22 kuruştur. Ne kadar?
75.900.
85 yatırmış.
Yeterli, geçerli olarak.
31.1.2022. Teminat mektubu da süre ve meblağ olarak yeterli ve geçerlidir. Son olarak idaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti beyan ediyorum ve ilk oturumu sonuçlandırıyorum.
Evet, idaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet tutarı 3 milyon 576 bin 50 Türk Lirası 79 kuruştur. Tekrar ediyorum. 3 milyon 576 bin 50 Türk Lirası 79 kuruştur. Sorunuz var mıdır? Değerli istekliler, geldiğiniz için teşekkür ederiz.